AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili adayı Çiğdem Karaaslan Atakum'da oy kullandı. Karaaslan oyunu kullanmasının ardından Kanal S'ye değerlendirmelerde bulundu.
Ben de il başkanıyım. İlçe başkanımız. Hayırlı olsun.
Evet, değişti. Tamam. Siz oyunuzu kullanabilirsiniz. Ben o zamana kadar hazırlayacağım.
Sizlere de kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir seçim olsun.
Başkanım, başkanım, başkanım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, sabahın ilk saatlerinden beri gelen haberler Türkiye'de bugün çok yoğun bir katılımla seçimlerin gerçekleşeceğini bizlere gösteriyor. Tabii hem 13. Cumhurbaşkanlığı seçimi hem 28. dönem milletvekili seçimlerinin her şeyden önce huzur içinde, çok sağlıklı bir şekilde tıpkı bugüne kadar olduğu gibi gerçekleşeceğine gönülden inanıyoruz. Ülkemizin demokratikleşme sürecinde seçimler her zaman çok önemli olmuştur ve vatandaşımız da milli iradenin sandığa yansıması konusunda her zaman çok kararlı olmuştur. Dolayısıyla ben bugün gerçekleşecek seçimlerin Samsun'umuz için, ülkemiz için, vatanımız, milletimiz ve geleceğimiz için hayırlar getirmesini diliyorum.
Evet, teşekkür ederim.